Bodrum Beşiktaşlılar Derneği geçirdiği kaza sonucu geçtiğimiz haftalarda yaşamını yitiren Hasan Tabak anısına bir şenlik düzenledi. Bodrum Engelliler Sağlık Vakfı öğrencisi Hasan Tabak, geçtiğimiz günlerde Turgutreis Gümüşlük yolunda geçirdiği trafik kazası sonucu yaşamını yitirmişti. Tabak'ın vefatı sevenlerini üzüntüye boğdu. Bodrum Beşiktaşlılar Derneği, Yahşi Özel Eğitim Uygulama Okulu'nda koyu bir Beşiktaş taraftarı olan Hasan Tabak anısına bir şenlik düzenledi. Dernek yöneticileri, okul öğrencileri, öğretmenleri ve velilerin katıldığı etkinlikte patlamış mısır, pamuk şeker ve dondurma gibi ikramlar yapıldı, geleneksel çocuk oyunları oynandı. Öğrencilerin gönüllerince dans edip eğlendikleri şenlik renkli görüntülere sahne oldu. Bodrum Beşiktaşlılar Derneği Başkanı Ramazan Aydınlı, şenlikte Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Bugün geçtiğimiz günlerde aramızdan ayrılan, trafik kazası sonucu aramızdan ayrılan Hasan Tabak kardeşimiz adına bir 23 Nisan çocuk şenliğini organize etmeyi düzenledik. Burayı da özel Yahşi Özel Öğretim Okulu'nu kendimize kardeş okul ilan ettik. 23 Nisan öncesi burada onlarla beraber eğlenip onlarla beraber coşmayı düşündük. Dernek olarak sosyal sorumluluk projelerini üretmeye çalışıyoruz. Bu tür projelerle hem çocukları sevindirelim hem de biz de kendimiz de eğlenelim diye böyle bir organizasyon yaptık. Emeği geçen okul müdürlerine, bizim yönetim kurulumuza hepsine çok teşekkür ederim.
Ramazan Aydınlı dernek olarak geçen hafta düzenledikleri dayanışma gecesinde toplanan bağışlarla Yahşi Özel Eğitim Uygulama Okulu'nun ihtiyaçlarını karşılayacaklarını söyledi.